Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Siz istediniz, ben de yaptım. Sıvı yağlı elmalı kurabiye isteyen arkadaşlarım vardı ve bu sefer sıvı yağlı denedim. Harika oldu. Yine kıyır kıyır, mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, tarifine geçiyorum. Burada 4 adet orta boy elma var. Elmaları soyup iç çekirdeğini çıkarıp rendeliyorum. Tavaya alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve 2 çay kaşığı da tarçın ekliyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıp ocakta yüksek ateşte suyunu salıp çekene kadar elmalı harcı pişiriyorum. Ve soğuması için başka bir tabağa alıyorum. Şimdi hamuruna geçiyorum arkadaşlar. Klasik su bardağıyla 1 su bardağı sıvı yağ karıştırma kabına alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. Yumurta ve yoğurt burada kıvam bağlayıcı oluyor. 1 paket vanilya ekliyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik pudra şekeri ekliyorum. 1 su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Bu kurabiyeyi kıyır yapan da zaten nişasta oluyor. Evet, 1 çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Çok kabarmasını ve şeklinin bozulmasını istemiyorum. O yüzden kabartma tozunu az kullandım arkadaşlar. Evet, tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Şaşılacak derecede güzel ve kıyır oldu. Ben yumuşak olur diye bekliyordum. Daha çok çok oldu bu kurabiye yapmayalım. Tüm malzemeyi karıştırdım. Şimdi burada 3,5 su bardağı un var. Benim çok önceden bu sosyal medyaya girmeden önce yaptığım bir kurabiyeydi bu. Tekrar denemek istedim ama yumuşak diye hatırlıyorum. Gerçekten çok şaşırdım ben de. Evet, biraz un koyup karıştırdım malzemeyi. Tekrar un ilavesiyle artık yoğuruyorum. Evet, kaşıkla koyuyorum dikkat ettiyseniz. Çünkü un miktarı değişebiliyor arkadaşlar. Biraz unla karıştırdıktan sonra artık unu azar azar kaşıkla atalım. Unun kalitesine göre, yoğunluğuna göre miktarı değişebilir. Bardağın dibinde kalan sıvı yağı da ekliyorum. Evet, artık şöyle geniş bir yere masanın üzerine alıp yoğuruyorum.
Evet. Elime yapışmayan ama aynı zamanda şekle de girebilen yumuşak, güzel kıvamlı, harika bir hamur oldu. Evet, şimdi bunu iki yağlı kağıdın arasına alıyorum. Merdane ile yağlı kağıdın üzerinden şöyle istediğim inceliğe gelene kadar hamuru inceltiyorum, büyütüyorum. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar bu kurabiye hamuruyla. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Bakın şöyle ağzı geniş bir kupa kullanıyorum ben. Yuvarlaklar çıkarıyorum. Birbirinin dibinden çıkarıyorum. Yuvarlak çok çıksın diye. Evet. Kenar kısımlarını alıp şöyle elime bir çöp şiş alıyorum. Ve burada çizgiler yapıyorum çöp şişle. Ve bu şekilde ortasına inceltiyorum. Kurdela gibi oluyor. Bir tarafına şöyle soğuyan elmalı harçtan koyuyorum. Diğer tarafıyla da kapatıyorum. Şöyle istiridye gibi oluyor. Evet. Şeklimiz bu arkadaşlar. Ama ben biraz sıkıldığımdan bir de bu şekilde denemek istedim. Çünkü şekil yapıyorum. Şeklin yarısı altta kalıyor diye düşündüm. Yine kurdele şeklinde ortasını inceltip bir kenarına elmalı harçtan koyup şöyle yine kapattım. Evet, üstlerine bıçakla çizikler, kesitler atıyorum.
İster çöp şişle yapın, ister bıçakla yapın. Üzerindeki çizgiler belli olana kadar ikisini de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki baş parmağınızla tutup bastırarak yaparsanız şekli belirgin oluyor. Elmalı harcı başta bol kullanmazsak gayet yeterli geliyor. Çok kullanırsak yetmeyebilir arkadaşlar. Evet, çizgiler belirgin değilse tekrar belirginleştiriyorum. Evet, özellikle son yaptıklarım biraz daha ince oldu hamuru ve daha güzel şekle girdi. O şekilde tavsiye ederim. Evet, kurabiyelerim tepsideki yerini aldı ve pişirdim bile. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25-30 dakika arası kurabiyelerin üzeri azıcık pembeleşinceye kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Ilıyınca da pudra şekeri serpiyoruz. Beklemediğim kadar kıyır kıyır harika bir kurabiye oldu. Katı yağ kullanmak istemeyenler deneyebilir. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.